Siz canavarınızı kendiniz yaratıyorsunuz. O asla aramaz. O sizin kafanızdaki canavar. Siz yaptınız onu. Kafanızda o. Öyle değil o. Gerçek öyle değil. O asla işte evlenmek istemiyor. O sizin kafanızdaki şey. Sen uyduruyorsun onu. Yok öyle bir şey. Yani bütün o şeyler, sizin kurduğunuz cümleler, sizin söylediğiniz şeyler. Siz öyle zannediyorsunuz ve onun için olmuyor zaten. Ben her şeye neden olmasın diye bakıyorum. Hadi bakalım neden olmasın ki? Olacak tabii ki. Aa, olmazsa o zaman düşünürüm. Aa, neden olmasın ki? Kendini gerçekleştiren kehanet. Aynen öyle. Yani, e, hani ne dilediğine dikkat et diye bir şeyi vardır, karşılığı vardır o cümlenin. Ya da şöyledir aslında, e, köle efendiyi yaratır. Asıl şey odur. Yani köle köle olmaya razıysa mutlaka kendine bir efendi yaratır. Ama yani çok ucu bucağı olmayan bir şey.